Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamlar, ben İsmet. Çocukluğumda yaşadığım olayları anlatacağım. Henüz sekiz yaşlarındaydım. Annemle babam çalışırdı. Beni de hep teyzeme bırakırlardı. Annemden daha çok teyzemi görmüşümdür. Onun emeği daha çoktur üzerimde. Sessiz sakin bir çocuktum. Teyzemi pek üzmedim. Ne derse onu yapardım. Derslerime çalışırdım, biraz televizyon izlerdim, yemeğimi yerdim. Annem gelirdi almaya. Sadece hafta sonları evimde olabilirdim. Annem de babam da evde olurdu o zaman. Birlikte vakit geçirirdik. Hafta içi onları çok özlediğim için hafta sonunu dört gözle beklerdim. Eğer annem mesaiye kalacak olursa o gece teyzemlerde kalırdım. Hafta sonu da ailemle gezmeye dolaşmaya çıkardık. Akşam güzelce yemeğimizi yerdik. Mutluydum. Ancak bir zaman sonra gelmeyi dört gözle beklediğim evim bana zindan oldu. Kendi evimden, kendi yatağımdan korkmaya başladım. Odama girdiğimde bir gariplik seziyordum. Benim odam değil sanki. İçeride bir sürü kişi var da beni izliyorlar gibi. Her şey korkunç gelmeye başladı. Teyzemlerden gelmek istemedim. Mesaide olmasalar bile bugün de burada kalabilir miyim diyordum. Annemler bunun sebebini hiç sormadılar. Çünkü alıştığım için gelmek istemediğimi düşünmüşler. Tabii teyzeme yeterince yük olduğum için keyfi bırakmadılar hiçbir zaman. Bir gece kendi evimde kendi odamdayken bir şey yaşadım. Uyumaya çalışıyordum. Odamın kapısı açıldı. Kimse yoktu ama. Annemin olduğunu düşündüm önce. Sen misin anne dedim. Annen değilim ben diye bir ses duydum. Bir kadın sesiydi. Çok korktum. Kimsin sen dedim. Görmek ister misin beni dedi. O an korkudan yorganın altına girdim ve bağırmaya başladım. Annemle babam geldiler. Onlara anlattım. Ama rüya gördüğümü düşündüler. Rüya değildi desem de inanmadılar. Bundan sonra ben odamda yatmayı bıraktım. Ya salonda yattım ya da annemle babamın yanında. Hafta içi de inşallah mesaiye kalırlar da teyzemde kalırım diyordum. Evime hiç gitmek istemiyordum.
Bir sene sonra annem işten çıktı. Benim teyzemde durmamı gerektirecek bir şey de kalmadı. Annem kendi odamda yatmam için zorluyordu beni. Yatağın ve dolabın yerini değiştirdiler. Farklı bir odaymış gibi yeniden alışabilmem için değişiklik yaptılar. Ben yine odamda kalmaya başladım. Hala korkuyordum ama. Bir ay falan hiçbir şey olmadı. Ama bir ay sonra gece vakti bir ses duydum. Birisi adımla sesleniyordu. İsmet buradayım, İsmet buraya bak diye. Sesin yatağın altından geldiğini fark ettim. Ama asla bakacak cesaretim yoktu. Bir anda terden sırılsıklam oldum. Sesimi de çıkaramadım. Sonra dolabımın içinden gülme sesleri gelmeye başladı. Çocuk sesi gibiydi. Ve dolabım sallanmaya başladı. İçinden bir şey dışarı çıkmaya çalışıyordu. Sallandı, sonra da durdu. Sesler kesildiğinde bağırarak koştum. Annemle babamın yanına gittim. Halimi görünce inanamadılar. O kadar korkmuştum ki biri var odamda dedim ve bayılmışım. Yarım saat geçmiş kendime geldim. Annemin başımda ağladığını gördüm. Yakaladınız mı onu dedim. Kimi dediler. Odama giren kişileri. Yakaladınız mı dedim. Odanda kimse yoktu. Sen hayal gördün herhalde dedi babam. Vardı baba. Odamda yatağımın altına bakın. Dolaba da bakın. Orada da biri var dedim. Babam odama gitti. Oğlum için rahat etsin diye baktım. Kimse yok odanda dedi. Ben gördüklerimi, duyduklarımı unutamıyordum. Bir daha beni o odaya sokmayın dedim. Kalmam için zorlamayı bıraktılar artık. Bir gece salonda yatıyordum. Gece tuvaletim geldi. Yataktan kalktım. Lavaboya gitmek için benim odamın önünden geçmem gerekiyordu. Işığı açtım. Odamın önüne geldiğimde kapının kolunun hareket ettiğini gördüm. Kapıyı zorluyordu biri açmak için. İçeriden de aç kapıyı, çıkar beni buradan diye sesler duydum. Yaşlı bir kadın sesiydi. Son nefesini verir gibi zorlanarak konuşuyordu. Kapının kırılacak gibi olduğunu gördüğümde annemlerin odasına koştum. Koşun, odamda biri var dedim. Kalkıp baktılar. Benim az önce gördüğüm, duyduğum hiçbir şey yoktu ortada. Beni doktora götürdüler sonra. İlaç kullanmamı istemedikleri için de sonra terapiye götürdüler. Haftada bir gittiğim bir terapiydi. Sohbet ediyorduk sadece. Annem rehberlik öğretmenimle de görüşmüştü bu konuyu. Okulda da ilgilenmeye başladı öğretmenlerim. Bir süre rahattım. Yaşadıklarıma inanmasalar da dikkatle beni dinlemeleri ve soru sormaları hoşuma gidiyordu. Neyse uzun bir zaman bir şey yaşamadım.
Bir gün annem evi temizlemişti. Yerleri sildiği için kurusun diye de tüm kapıları açmış. Benim odamın kapısı da açıktı. Önünden geçerken annemi gördüm. Dolabımı siliyordu. Bugün ne pişirdin anne? Ben acıktım dedim. Mutfağa git. En sevdiğin yemekleri yaptım dedi. Mutfağa gittim sevinerek. Hiç yemek yoktu daha. Sonra anneme seslendim. Yanıma geldi. E hani yemek yok burada dedim. Oğlum temizlik yaptım. Daha yemek yapamadım dedi. Az önce yemek yaptığını söyledin ama dedim. Ben öyle bir şey demedim dedi. Yine korkmaya başladım. Ondan iki üç gün sonraydı. Uyuyacağım zaman salonda sesler duydum. Pencereye bak dedi biri. Kalkıp pencereye gittim. Aşağısı kalabalık ve diğer pencerelerden aşağıya birileri atlıyor. Çok eğleniyorlar ama. Atlayıp geri tırmanıyorlar pencerelere. Bana sen de gel bizimle oyna diyorlar. Bir an atlayacaktım. Annem tuttu arkamdan. Durum bu denli ciddileşince hoca aramaya başladılar. Okuldaki öğretmenim engel olmaya çalıştı. Bu çocuğun durumu psikolojik. Hoca ne yapabilir dedi. Ama ailem bir de hocaya gidelim. Ne zararı olacak, içimiz rahat eder en azından diye beni hocaya götürdüler. Hoca bana doğduğumda musallat olduklarını söylemiş aileme. Annem hamileyken bilmeden büyü yapan bir kadının evine gitmiş. Komşumuzmuş o kadın. Kadın da büyü yapmış annem gelmeden önce. Bize değil tabii. Annem gelince de o pis elleriyle annemin karnını sevmiş ve yaptığı büyülerden bana musallat olmuşlar. Bana muska verdi hoca, onu taktı annem hep. Sonra geceleri dualar okudu. İyiydim, on yedi yaşıma kadar hiçbir şey olmamıştı. on yedi yaşımda muskam kayboldu. Musallat yeniden başladı. Kabuslar görmeye başladım. Çocukken gittiğim hoca da vefat etmiş. Başka hoca da bulamadık bir süre. Lisedeydim. Derslerim kötüye gitmeye başlamıştı. Notlarım düştü. Yemeden içmeden kesildim. Karanlıkta yatamıyordum. Sabaha kadar ışık açık kalıyordu. Artık eskisi gibi çocuk da değildim. Annemle babamın arasında yatamazdım. Geceleri başımda biri dikiliyor gibi hissederdim. Sonra bir gün odamdaydım. Ders çalışıyordum. Arkamdan sesler gelmeye başladı. Çıtır çıtır bir şeyin paketi açılır gibi. Arkamı döndüm. Kimse yoktu. Bana öyle geldi herhalde diye düşündüm. Sonra bunalmaya başladım. Daraldım. Pencereyi açtım, geri sandalyeye oturdum. Ve pencere kapandı. Hemen çıktım odadan. Anneme seslendim. Annem ses vermedi. Odasına baktım. Evde hiç kimse yoktu. Babam işteydi zaten. Daha gelmemişti. Ama normalde annemin evde olması gerekirdi. Şimdi kimse yoktu ama. Delirmek üzereydim. Salonda beklemeye başladım.
Saat bir anda hızlıca dönmeye başladı. Ona bakarken kapı açıldı. Annem gelmişti. Anne sen neredesin diye bağırdım birden. Komşuya çıktım, oğlum sakin ol. Bir şey mi oldu dedi. Benim neler yaşadığımı bilmiyormuş gibi konuşma anne. Tabii ki bir şey oldu. Ben yalnız kaldığım her vakit bir şey oluyor zaten dedim. Annem beni sakinleştirmeye çalıştı. Korkudan sinirlenmiştim. Kalbini kırdım annemin. Sonra annem neden komşuya gittiğini anlattı. Komşumuzun tanıdığı bir hoca varmış. Ona gideceğiz dedi annem. Bir anda çok sevindim, rahatladım. Ertesi gün annemle birlikte o hocaya gittik. Hoca muska yazdı. Bu muska çok etkilidir. Yanına hiçbir varlık yaklaşamaz. Ama çıkardığında da sana zarar vermemeleri için başka işlemler yapmam lazım dedi. Ve bana musallat olan cinleri davet edeceğini söyledi. Annem korkmuştu. Ben hoca yanımızda diye o kadar da korkmuyordum. Karşımızda ne yaptığını bilen biri vardı. Hoca daveti gerçekleştirdi. Biz kimseyi göremiyorduk. Ama hoca karşısında birileri var gibi konuşuyordu. Konuştuğu dili de anlayamadık. Sadece izledik hocayı. Sonra hocanın nefesi kesilir gibi oldu. Elini boğazına götürdü. Panikledik birden. Hocam iyi misiniz dedik. Öksürmeye başladı. Bunlarla anlaşma yapılmaz. Büyü için kullanılan, Allah korkusu olmayan cinler bunlar. Sen o muskayı sakın çıkarma oğlum. Eğer çıkarırsan bunlar yine sana musallat olur. Eğer biraz daha burada kalsalardı benim cinlerim de onlara saldırırdı. Onların kabilesiyle düşman olurdum. Ben de canımdan olabilirdim. Sen kendine dikkat edeceksin. Muskana dikkat edeceksin. Gözün gibi bakacaksın dedi. Tamam dedim. Muskama gözüm gibi baktım. Hiçbir zaman çıkarmadım. Sonra başka bir hoca bulduk. Çözemediği olay yok dediler. Ona gittik. Benim isteğim muska takmasam da bana zarar veremesinler. Çünkü yine kaybolabilir, başka bir şey olabilir. Kalıcı olarak kurtulmak istedim o yüzden. Allah'a şükür. O hoca cinleri benden tamamen uzaklaştırdı. Davet yaptı ve onları ikna etti. Çok güçlü bir kabileyle çalışıyormuş bu hoca. Hiçbir cin kabilesinden korkusu yoktu adamın. Zaten görüntüsü bile insanı titretiyordu. Gücü yüzüne yansımış adamın. Beni kurtardı, Allah razı olsun. Şimdi muskayı takıyorum yine de. Ama takmasam da bir sorun olmazmış. Bir gün kaybolursa diye endişe etmiyorum artık. Sizin kanalınızı görünce ben de hikayemi anlatmak istedim. İyi ki kanalınızı keşfetmişim. Sürekli dinliyorum. Şimdiden emeğinize sağlık. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah.